Bastın mı?
Hı, kırmızıya bas.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız iyi. Girip çıkıyor. Bugün börek yaptık.
Halıyı yaktık.
Hali.
Çabuk oldu böyle kuramda.
Bir böyle bir milyarda kiyize gittik.
Bir milyar
Oraya havalandırıp
Acele hapı veriyorlar yemelik çarpar gibi.
Çok açan ortam gelen oldum orayı gayrı. Çok yillenir.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalımıza, evimize. Bugün de yukarı çıktık kaynanam gile.
Börek yedik 1 milyar 200'e.
Börek yapmışlar onda.
Evet.
<laughs> Ispanak böreği bana bir telefon açtılar. Gel börek yiyelim diye. Aman çıktım. Evde göz gözü görmüyor. Ne oldu? Yaktık. Nereye diyorum? Hali diyorlar. Kalan yarın yemiş, yarın yiyecek.
Tamam alalım.
Yedik ıspanak böreğini ya işte.
Elimize dursun.
Yemeğini daha az yüzü olur mu yedik?
Biz yine bile bir attık anne.
Oh, kim ucu pişti kim?
Evet. Evet.
Ya.
Neyse kalan eve bir şey olmamış ya olan.
Bunun şeyini nereden koyacağım ya?
İyi ki de yakmamıştık evi. Yaksadık tatıda bile mi çıkardı?
Toprakhanayı.
Evin önünde.
Sizler ne yaptınız? Nasıl arkadaşlar? Bizim burada yine kar başladı.
Balkona koyacağım.
Ne?
Yok. Balkonun alttan horoz çıkıyor orada.
Ne yani? Bir el salla. Selamun aleyküm de.
Dur Zeynep çekin.
Balkona mı?
Hı.
Muş'u geçtik arkadaşlar.
Anam.
Oraya toprakla nasıl takacağım?
Muş bölgesini geçtik bu kardan dipiden dolayı.
Öyle mi?
Yarın kepçe
<laughs>
Aşağıda YouTube çekiyor diller.
gelir ya, geldim ya o toparlamaya koyverdim sacı var onun, şurada bir sacı var.
Desinler. Bizim şeyleri görmüyor musun?
Ha.
El salla be.
Ne var? İyi, alıştık biz de. <laughs>
He.
Ben alıştım.
Bir salla bari, el salla be.
Ben alıştım YouTube çekiyor.
Aşağıda YouTube çekiyor diller.
Çocuğa baktın geldin mi ben?
El sallıyor diller.
Sen gider misin abi, misin abi şimdi?
Yo <coughs> öyle bir niyet yok ha. Dur ben bayayım geleyim kız valla.
Bak gel.
Kaynanam ki yine o sürü. Hayır.
Kalk bir otur bir selam vermiyor.
Oturun siz. Siz oturun, rahatsız olma. Selam ver haydi arkadaşlara.
Sobayı otur diyor. Bir iki üç gün parlar.
Evet.
Duvarlar kendine gelsin.
Yarın o aşağıdaki Mustafa'nın
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz?
Satırı rahat konuyor.
şu banyo içeri düzeltme olsun.
Ayaklarını uzatmışsın diyor.
Oturacağın yeri bir şey.
Nasıl iyi rahat oturuyorsun diyor.
2-3 gün bulsun.
Kim ana?
Oturacağımız yerin daha temizliği perdesi korneşi var ya.
Rahat. Aklın geleni
O konu neyle daha bir şeyle olur mu? Şazlığına olmaz mı?
Değilsene kız.
Delinecek de tabii.
Dübel mi atıyor? Dübel at, vidayı sıktırıyor. Babam öyle ettiydi burayı.
Ne yapıyorsunuz?
İşte oraya bir dübel iki dübel olmuyor.
İnşallah iyisinizdir.
Sana hem şarjı lazım hem matkap lazım.
Matkabı da çalıştırmaya ceylan lazım. Tamam kızım tamam.
Hadi ben girdim sıra.
Zeynep ateşin var mı kızım?
Yarın o koridoru alekim var, mineral var.
Gel bayayım.
Onları yukarıya çıkartırıp olacağını. O burada işe yaramam. Şimdilik işine yaramayan şunun çuvalı patlağı çatlağı şunun bunun varsa onları da yukarıya çıkartalım çatıya.
Kovalar var.
Anne yarın biz okula gidiyor mu?
Eşya taşınacak.
Sereceğinizi serin.
Bana verirse telefonu sana veririm.
Serilecek bir şey yok ya zaten halısı var oranın.
Bana verirse.
Sereceğim de iş aksi geliyor bak.
Aleyküm selam arkadaşlar.
Orada boya kalmadı mı senin orada?
Normal oturacağım odanın bir şeysi yok.
O ön taraf giriden sırtana mı geliyor ben?
Sererim de şeyleri var.
Aleyküm arkadaşlar. Aleyküm
Alın mı diyor?
Vallahi.
kanalımda bu.
Ora mineral çekilmedi.
Konneşleri var. Konneş delince yine toz inecek.
Aşiş 8.
Ora mineral çekilmedi.
Yine
He.
Direkt boya vurdun mu olur?
dökülür.
Olmaz.
Acele bu.
Delinecek.
Perdeye taktın mı ser halını, döşe yastığı, döşe kanepe öyle bir kapat.
Her yerde mineral var orada yok ya. Bir de balkona su göller orada gider açılmaz. Gider açacağım orada.
Ondan sonra öbür odanı ser.
Şöyle boru takacağım.
Ceyran çekileni asar, antiren kalsın.
Bak anlamadın ki sen.
Buranın akıntısı nerede lan?
İşte onun eşini taktın mı?
Ha?
Ben bu evde bir şey sermeyeceğim yukarı.
Altı.
Akıntısı bu taraftan köşeye bahçeye doğru gidecek.
Göreceğin onları.
Şey, içeri
Şu yana doğru gidiyor.
Şöyle şu tarafa aşağı doğru.
odada halı o çocukların odasında olmuyor mu?
Mutfağına ser.
Ora 4'e 5.
Bismillahirrahmanirrahim.
Orta oda.
4'e 3. 3,5 mu 3 mü öyle bir şey.
Diyorum normal halısı var ama perdesi şeysi olan ilk önce odadan başlayaydım.
Açma.
Perdesinin hangi o
Ya 2 dakika yarın git jeneratörü alıver, Emre abiyi ben ararım. Ya
Nereye diyorsun kalkacağım sen?
Annem yapacak.
oturacağımız yerin halılarını sererim.
Oğlum kitabını oku senin bak yarın okul var.
Yok oraya söyle diyorum. Ben öbür tarafları bitir gel de diyorum.
Oku duyayım annem gel.
Ana bu
Anam öbür
En son
vlog
tarafı.
Ha,
orada kalsın diyor.
çekiyor.
en son orayla mutlak kalsın diyor.
Tamam kayıt evini yarın götürelim haydi.
Arkadaşım.
Tamam işte işin senin.
Şeyde ser, mesela o yatak odasını serebiliyor.
Şu da benim
Ha.
Çocukların odasını.
Anam ne serim ki paklayacağım suya bakıyor. Fayans yıkanmayınca.
arkadaşım.
Ya yarın ben kepçeyi oraya açtırıp o borunun ekini koyacağım. Olcaya söyledim ya.
Sen suyuna sen banyodaki fayansı sileceksin. Sen odayı silecek değilsin ya.
Yok la o kapılar ne berbat öyle dediğine bakma adam kalıbın içine kapı pece taktı
Olsun su lazım oraya.
Bak bu da benim arkadaşım.
oralar silinecek.
Ya koridor en sona kalacak.
Ya.
En sonra neyi baştan neyi yapacak? Halı yapacak ondan sonra temizlik yapacak.
Gayet evinden geleceğim çocukların odaya kadar. Yatak odasından gel buraya, yatak odasını al, mutfak kalsın. Mutfağına oturma odası haricini yapabiliyor.
Koridor hariç.
Ha. Koridor çiğnek olacak. Adam şartel takacak, düğme takacak. Koridordan geçeceğim, çiğne gideceğim.
Ben de diyorum ki tamam siz bak ben anlamıyorum. Tamam bulgur açlığı götürelim mi o zaman yarın?
Ya götürebilin, onlarda sıkıntı yok diyorum ben sana.
He.
Hadi elektrik olmadı geri mi getirecek mantı makarna taşıyacak?
Niye çekti adam? Kapıyı niye çekti? Amca
Öyle.
Yavrum ne bildin daha?
olmayacaksa.
Elektrik de elektrik nasıl
Bana
Bak
elektrik olmaz ya?
Asuman Ramazan'ın bir şeysi var ya Pelin bana bir cimri satın biriniz.
Amine arkadaşımın evine, Amine Gil'in evi. Şu kanepenin altı dolu oyuncak, şu kanepenin
Adam çekti oraya, tamam, adam bundan sonra gelip de senin levye düğmesine
Ondan sonra senin işin
içinde de böyle
bağlayamaz ki değil mi?
kapıyı alır mı aşırsın?
Sena, Sena, Sena buraya gel.
Ondan sonra onun işi değil.
Sana bir oyuncak vereceğim buraya.
Sen ne kullanıyorsun? Şu turşunu patlağı götürüp koyabiliyor.
Ankara'da. Bak bak bak.
Şunu şunu kullanıyorum.
Sana oyuncak vereceğim buraya da bak.
Şimdi kullanacağım kalsın burada diyor.
Gelecek.
He.
Çay.
Geri döndürücü lazım mı sana
Ankara'ya gitti ya annem gidecek.
He, çay.
burada?
Sena. Ne?
Şu anda lazım değil.
Şu anda lazım olmaz.
Bak.
Şu anda elektrik olmadığı için durması lazım.
Amine gelin.
Ha, he,
Amine gelin evine bak.
Ha.
Olur mu?
Bu kanepenin altı durdu, şu kanepenin altı dolu olunca Amine beni böyle giyindirdi, gördün mü?
Elektrik olduğunda hemen götür koy mesela. Derin dondurucuda her gün derin dondurucuda et götür çiğ çıkartıp yemiyor.
Bak.
İki yerik var, ne var?
Ha.
Hadi o arabayı dersin.
Tamam, götür yine koyun.
Sabahdan beri.
Mesela ne lazım der?
Ha?
İtiye uğra tahta şu bu lazım der.
Arabayı dersin. Aa, arabanın varsa belli yok.
Götür çatıya koy.
Anam yine hamur ederim, dursun burada.
Yok.
Ya götür gideceğini de
Nerede gideyim?
Gel.
getir. Ne var iyi?
Dursun kayıt evde ne olur da.
Deniz. Deniz.
İdik mi götürürük ne sanki?
İki tane. Neyin lazım derse lazım olmayanı götür.
Yastıklar var mesela, onlar doğuran var, kovalar var, onlar çatıya gidecek.
Ha, ben de onu diyorum sana.
Patlaklar var.
Neyin lazım değilse burada götür koy diyor.
Zeynep.
Ha. Yarın bir gün belki haftaya havalar düzelir. Adam bizi şehre işe çağırır.
He.
Öyle bu durmaya bu zaman var.
He, Olca diyor ki sen diyor Konya'ya git diyor. Amcam diyor yarın işe gider diyor. Adam işinden diyor geri mi kalacak diyor.
Gel aman anam diyeyim, çek biraz.
Ya ben elektriği eve götürdüm.
Gel Ali, aman şey Zeynep.
Şeysini bekleyemem gayrı o saatten sonra.
Haydi hadi Ali.
Çalışmak lazım.
Yaz geliyor.
Kış geliyor, yaz gelmiyor.
Gel.
Yazda diyorum yazdan
Sana arabalarına bak.
Diyorum bir seneye kömür alayım sen 2 ton kömür lazım.
Ama tek bana aldım. Ama git.
3'e buçuktan 7 milyar. 5 milyar da kurbana lazım.
Bu yana gel Halide. Açıldı bu yana geç oğlum.
12 milyar lira. Ha, bak kahırdan 12 milyar lira.
Ayşe onu bir götür. Bak oraya hep çöpü döküyorsunuz oradan.
Bırak evin
Ne o
Ne?
ununu, uğrasını, şunu bunu
döktünüz oraya?
Döktünüz.
geç.
Bir torba şeker
Al.
Ha.
750 milyon olur.
Bir torba abu.
Ha.
He?
500 lira 250'den mi konmuş?
Aldım.
Kaldırın onları.
Şimdi kadın.
750 milyon olmuş.
Bak hep oraya döktünüz o pasa bak.
En iyisi mi 5'er kilo 5'er kilo alacağım.
Dur ben kırgın getireyim.
Ya ne bu daha fazla
Şimdi
Kaç gün içecek?
gelir.
bunu taşı da koyma. Ya ben getireceğim.
Kaç gün içecek? O daha pahalı.
Haydi tatlı yapıyorsun, soğuk bamya diyorsun iyi.
Ya ne sokuyor bak hadi. Bizim oyuncaklara mesela bak.
Bir bardak, bir
Bir
Gene
buçuk bardak.
oyuncağına ikimiz oynayalım mı?
toplan diyorum ben size onları.
5 kilo alsan 75 lira.
Toplasana onları.
Tamam. Topla.
O kilo daha pahalı gelir.
Şu 750 oluyorsa torbası.
Kilo pahalı olur.
Topla onları.
Tamam işte 5 kilo 5 kilosu pahalıya gelir.
Çok kitabını da kaldır telefonu
Yine Konya'da hiç yoksa 750 ise 700 milyon olur.
Ne zaman olmuş 750 milyon?
Dün akşam dediler.
Dün.
Normalde 590 lira.
Aslan gel.
Geçen kimi de biri bana
Şu yeni açılan markette 590 lira.
600 liraya aldım diyordu.
Şimdi Muradiye dedi diyor.
Muradiye dedi, Muradiye.
Numan'ın karısı dedi Muradiye.
Bak dün akşam mı bak? Dün televizyon mu?
Dün televizyon bak dedi.
O şey demişir bak, kristal olanla Konya şeker demişir.
Dün o.
Ne bor var, ne diyeyim pancar şey, halı şekeri var.
Ha. En ucuz kristal olanı.
Ama bunda bor yazıyordu.
İnci varınca lambaya şöyle etsem kayıt evin mutfağına bu götürün.
Olmuyor mu?
Mutfağa götürme şimdi. Mutfakta mesela lazım olmayan kabı kaşığı da koysan temizlenmedi. Mutfak işi kalsın.
He.
Seni şimdi götüreceğim. Fazla malzeme ne varsa kullanmadığım, kullanmayacağım. Onu götüreceğim.
Halın,
Kullanmadığın yatak,
Ha.
kilimini, yatağını,
yorgan.
Zaten onlar gitti, onlar orada.
yorganını.
Onlar gitti de. Ne örüyor?
Mesela buradan neyi götüreceğim? Sandığımı, sepetimi götürebilirim.
Üstüne yatağı yorgan kayıyor.
Onun harici zaten gardırobı onu yedik içtik. Yatak odasını da yedik içtik.
Bu oda silin, su perdesi tutulacak.
Ya gayet evine çocukların odasını bitti. Orayı sayma, orayı yok. Orada yapacağımız hiçbir şey yok. Banyo şeyde de yapacağımız bir şey yok yatak odasında. Her şey de tamam orada.
Kayıt evinde eşyalar, şeyler var. Kap kaşık onlar gidecek kolilerde. Köşe bölümü hep gidecek bu.
Tamam o diyor ama itiyen uğramı şunun bunun varsa işe yaramayanı götür.
Duvar, naylon, halı var. Yastıklar var, duvar yastığı.
Bunları da götür. Mesela bu hafta içi belki bağlanacak elektrik. O adına 2 gün
Önce bir oturacağın yeri sereceğim biliyor musun abla?
yarın bir de şeyi götürmek lazım. O zobayı götürelim, mutfağa koyalım. Çocukların odasında zobayı. Ben oraya 3 teliste kömür götüreyim yansın.
Yakın da orada. Gecenin gündüzü yansın, bir ısınsın içeri, bir kendine bir gelsin.
Bu oda oturacağımızı da.
Ha.
Yok ya o da değil şey diyorum ben mutfağa. O da serli de parkeye markeye zarar verir.
O.
Yine ona şöyle bir şey serme lazım. Halı da sersen parkenin üstüne halı da sersen şöyle bir 1,5 metre bir şey atman lazım. Zobanın şavkı vurur o parkeye rengini soldurur. Arkaya bir ısı kes lazım.
Burada gideriz kesi var ya.
Tamam o çocukların odasına zobayı götüreyim. 3 telesi kömür götüreyim.
Sabah sonrası
Bir telesi kırgıcık koyayım.
temiz bir yerim olmuyor.
Atayım. Mutfak zaten pis temizlenecek.
Şimdi hafızalar benim ıcık öteberi topçunun
Kermene yok mu?
Ha?
oradan mı?
Kermene yok mu ya?
Icık buradan mı? Üç evin arasında kaldım.
Kermeyle ne kim uğraşacak?
Nasıl kim uğraşacak?
Topçunu oradan götür yarın kullanmadığını.
Ha, kömür yakan serme ya sanki. Isınsın içeri, maksat o.
Süpürgelerim var mı? Ufak tefek yine öteberim var orada.
Şimdi o
Yarın onu
Ya sen şu
kovayı
çekin, onu gene.
yatağı yorganı koy, süpürge, sen süpürge ne yapacaksın süpürge?
doldurdum ya işte o sabahtan akşama kadar yanar orası.
Süpürge sen odundan atacaksın onu.
Ne yatağım yorganım? Gitti ya onlar kayıt yukarı.
Babam sen ilk önce sana diyor, mesela diyor, ben elektrik olmuş sana buradaki malzeme lazım. Süpürge ne yapacaksın? Süpürge gelip
Oturacağın yeri bir
Süpürge.
gittikçe
yakacaksın geceli gündüzlü.
He.
oraya yanacak, orayı bir ısıtacaksınız siz.
Ora silinir, işi biter, sobayı kurdun o kalır.
He.
Biz çok bir kur yapmayalım. Soba şimdi mutfakta yanar, kapıları açar, o her yeri ılıtır o.
Mesela oruçtan sonra da gelin buradan o aşağıda ne varsa süpürgen varsa süpürgelerini atan götürün o odunların.
Arpa var.
Onlar sonra iş. Arpa gidecek, havayı olsun ben götüreceğim tavuklarım.
Arpa ne? Arpa sanki o odaya gitmez mi? Odundan at, odundan dursun.
Apa çok kolay.
Yok yavrum elektrik gitti mi o ahırın kapıyı takacağım ben. Şeyi koyarım oraya ben arpayı şunu bunu koyarım falan efendim. Kapısı var aldıydım o geldiğinde.
Sabah aldığımız yere mi ya?
He. Bu tarafta camı örülecek. Bu tarafta cam.
Ne bileyim iyileşir mi? Sen nasıl taşındıydın kız ala? Gece gündüz.
Ah dur ne bileyim ben boyayı ben öğlenden bitirdim, akşam hakkı da zoba yaktık.
Anam he taşındım dedi he.
Ha.
Anam.
Ben bir odadan başladım.
Oturduğun yerde.
Oturduğum yeri onu önce bir sildim. Hepsini bir kabaya aldım. Ondan sonra bir daha sildik. Kapısını, pecesini. Ondan sonra Rümeysa'nı serdik oturduğum yeri. Sobasını kurdum.
Yenge.
Yaktık, öbür taraflara geçtim.
Ben
Ora bir elini tuttun he.
Ora kısa durur. He.
Tamam anladım.
Yenge kitabın götürüyor mu?
boyasını bitirdim, bunlar Serhat'ın ardından sildiler. Ben boyasını bitirdim,
Açtı götürüyor mu
He.
bunlar ardından Serhat'ına sildiler.
yoksa?
Ha boya kurumadan.
Ya.
Gel gel burada oynan gel. Bizim boyanacak yok değil mi?
Vallahi.
Hep boyandı.
Ya bizim bir banyoda onun da acelesi yok.
Öyle sildik. Ondan sonra bir de Rümeysa'nın ikinciye döndüm.
Boya 700 milyon lira.
Bir de Rümeysa'nın ikinciye döndüm.
Bir kova boya 700 milyon lira olur.
Kapısını, pecesini sildim. Ondan sonra halısını koydum.
Açık mı?
Kanepelerimi koydum. Sobamı yaktım.
Oraya yazın sıcak oldu mu ya mineralimiz var.
Kapat galiba. Dolmadı mı şeyi?
Bir kat mineral
Daha çekiyor.
Kapat.
çekeriz tamam.
Daha çek.
Kızım. Keyfim bir evde yok. Ha, mama gidiyor. Televizyona da bakıyor. Bakmış kızım benim cüce kana kızım benim. Cüştüne kızım benim. Ha, şöyle kollarını koy yeni. Ha. Aman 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 aman. Görüyorsunuz arkadaşlar. Keyfi bir evde <laughs> yok. Yürüyüşün. Ha Badegül. Ha? Anlat bakayım ineyim. Böyle iyi mi? He? Azıcık düzelt kızım kafana. Ha? Ha? Ana. İyi de çiçeğime bak, iyi de çiçeğime. Ha kızım. Sen televizyona mı bakıyorsun buradan? Televizyona mı bakıyorsun? Man. Ama. Ali siz ne gördünüz?
İyi.
Hı?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
Ali sen ne yaptın?
Ben de iyiyim.
Ha. İyi oğlum. Durumlar bizde böyle arkadaşlar. Devam. Yukarı evinde durumu kablolarını çektiler. İnşallah yarın pazartesi MEDAŞ müdürüyle mi görüşeceğiz? Ne yapacağız? Ona göre de bir halı yola koyacağız. Kabloları çektiler. Yukarı evde evin yakınına kadar 70 metreye kadar elektrik var şu anda.
Bu
Yarın gidiyor mu?
yarın bakalım bakalım. Yarın ufak tefek var arkadaşlar. İşe yaramayan burada kullanmadığımız öteberiler var. Bu evde.
Duvar yastıkları.
Anne ben de evde duruyorum.
Onları şey yapacağız, götüreceğiz.
Mama eve duruyorum.
Kullanmadığımız ufak tefek bidonlar var.
Ben dururum.
Ufak tefek malzemeler var. Onları götüreceğiz. Durumlar öyle arkadaşlar.
Onlar da olur bir patlaklı.
Yarın çocuklar okula gidecek.
Ben zobayı kucaklar yine.
Çamaşırlar da arkadaşlar attık.
<laughs> İran'a çarşafları. Hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Yıkansın diye.
Ne yaptınız? Nasılsınız? İyi misiniz?
Durum öyle arkadaşlar bizde. İyi hoş.
İran'ın çarşafları.
İyi hoş.
Anne şimdi.
Durumlar bizde böyle arkadaşlar. Yani çocuklar.
Dışarı hemen üstüne kar atmış. Allah'ım yesi gitmesin de bir muşu geçti kar yönünde. <laughs> Bir elektrik diyorum kar habire yağıyor. Neyse yağsın bakalım. Allah'ımın dediği olur.
Ha, yapacak bir şey yok.
Hira'yı da öyle yaptım. Bugün de mamasını öyle alsın.
Ha, iyi olmuş bak. Hem bir yandan televizyona bakıyor, hem bir yandan karnını doyuruyor. He? İyi de çiçeğim. Pamuk kızım.
İyi de cici. <laughs>
Pamuk kızım.
Şimdi yarın öteberi götürecek öyle mi? Siftah bismillah diyecek.
Zaten arkadaşlar fazla yatağımız yukarıda da yatağımız, yorganımız. Ufak tefek de burada kullanmadığımız malzemeler var. Mesela köy yerinde tabi haline süpürge lazım olur. Süpürgeler var fazladan. Ne bileyim ben fazladan işte patlak bidon dirkene.
Anam yarın da tuzuna lazım haydi. Turşuya murşuya.
Onları götüreceğiz. Bir tane şu içeride çocukların odada zoba var. Onu sökeceğim, onu götüreyim mutfağa koyayım da.
Borusu gitmez.
Aşağıda yok mu hiç bu?
Bodrum'da var.
Tamam işte onu götüreyim. Mutfağa kurayım, yakayım.
Yarın. Aman onu öylece motorun kasaya koyuver. İçine kovası dolu. Ama şimdi söküverelim gel.
Tamam işte o. Yoksa bana sökeriz.
Aman alıverelim şimdi.
Onu götüreceğim arkadaşlar. Yakayım bir 2-3 gün öyle bir 3-4 torba kömür götüreyim, bir falladayım.
Anam oraları bir şey ettiğinde yerleştirdiğinde yine bir elin ayağını tutan hey, yarın kur onu sen.
Kırası kırılsın bir içeriden. Yarın kuracağım işte elektrikçi. 2 günlük işim vardı. Bir gün kapını arkaya bağlayacağımdı. Bir günde dışarıda pano bağlarımdı. 2 gün. Panoyu içeride hazırlaya durur. Dışarı götürürse de o kapıları bağlayacak. Direkten ineni panodan çıkanı bağlayacak.
Ondan sonra birer göz birer göz gideceğin artık. 2-3 gün bir taşınma işimiz olur.
İşte gayet evinde bulguru bulamacı şimdi götürür müyüz bilmem de. Yani taşınacağız arkadaşlar. Bir hafta içinde oraya inşallah.
Ama sen bana var ya bir götür ağrı kesici vurdur. Bir de sakinleştirici vurdur.
Bir de musabba vurdursun.
<laughs> Benim kafam Allah bullak olur. Nasıl çıkacak işin içinde?
<clears throat> Durumları böyle arkadaşlar.
Vallahi. İşi değil de Hiram hastalar diye korkuyorum var ya.
Ya burada şeysin orada o zoba zaten o zobaya şeye kaydırırız geri. Oturma odasına.
Git anam ne oturma odasına kaydıracağım.
He o bu bahane.
O küçücük soba büyük odayı kızdırır mı?
O duman eder vallahi orayı. Şu zobamızda mutfağa kururuz. Fırını ya bir şey kızdırır.
Ben ondan bir tane alırım ora. Alalım. Ben dediğime bakma alırım.
Fırını mırını.
O çocukların odasına kurulur. Ora kaydırır.
Yani oraya mutfağa yine bunu koyalım. Mutfakta bu lazım olur. Patates atan, şey atan.
O ben oturduğum yere de bundan edeyim diyordum.
Yok, o çimtaş sobalar daha iyi kızdırır.
İyi de bunun üstüne bir su koyun geniş üstü.
Bakalım işte gayrı.
Mutfağa koyarım ben.
Elektriği aldık mı ya da 3-4 gün içinde de Kadir'e söyleyeyim. Kadir de şeysini ayarlasın, suyunu.
Ha.
Suyunu ayarlasın.
Isınayım gidecek iyi.
He.
Aman kız.
Durum öyle arkadaşlar bizlerde. Durumlar öyle.
Vallahi epey acizlenirik de ne yapacak bir şey yok. Kalan Hiram hastalamasın da hepsi olur. Haydi arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bugünlük bu kadar videomuz. Kusurum varsa affola. Vesselam.
Hadi cümleten hayırlı akşamlar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Evet Ayşe, Ali.
Arkadaşlar görüşürüz bir dahaki videoda, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
<laughs>
Ali.
Kanalımızda kalın.
Evet. <laughs> Haydi oğlum.
Hadi.
Arkadaşlar anneme abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere de Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.